Hani senin sisteminde şeriatla hükmetmek yasaktı, Kur'an ile hükmetmek yasaktı. Niye işine geldiği zaman Allah'ın kitabından şehitlik hükmünü alıyorsun? Hiçbir hükmü alma o zaman. Madem çarşına pazarına Allah'ı karıştırmıyorsun, madem nikahına miras taksimine Allah'ı karıştırmıyorsun, madem dirilere Allah'ı karıştırmıyorsun, ölülere niye Allah'ın hükmüyle hükmediyorsun? Bu şeriat dirilere Allah'ın hükmüyle hükmedilsin diye geldi. Dirilere Allah'ın hükmüyle hükmedilsin diye mücadele ederken öldürülenler şehit olur. Çünkü Allah öyle diyor. Allah yolu uğrunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar diridir, siz bilmezsiniz. İnşallah doğru anlayabilmişsinizdir. Doğru idrak edebilmişsinizdir söylemeye çalıştığımı. İstediğiniz profesöre sorabilirsiniz. İstediğiniz din alimine sorabilirsiniz. İstediğiniz hocaya sorabilirsiniz. Bunun aksini hiçbir alim, hiçbir hoca iddia edemez. Ancak ya satılmış o kimse belamdır ya da din simsarı, din istismarcısı bir kimsedir bunun aksini söyleyen kimse. Doğru anlatabildim mi? Ancak belamlar bunu yapar. Bu benim söylediklerimi inkar ederler. Din istismarcıları, din ile Allah ile aldatanlar ancak benim bu söylediklerimi inkar edebilir ve inkar ederler. İnşallah doğru anlamışsınızdır. Gidin ilmi teyit edin. Bizim kitabımız olan Kur'an'dır mihenk taşımız. Muhammed Mustafa'dır bizim önderimiz, öncümüz. Onun sözlerine bakın, sahabe hayatına, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sözlerine bakın, göreceksiniz. Sadece Allah'ın yeryüzünde kelimatullahı hakim olsun diye mücadele ederken katledilenler şehit olur. Bir beşerin Avrupa'dan laiklik, demokrasi gibi getirdiği bir kanun ihya olsun, yaşasın diye savaşanlar şehit olmazlar, şehitliğe eremezler. Çünkü şehitlik şeriatın rütbesidir. Allah'ın çok güzel bir rütbesidir hem. Nasıl bir rütbe biliyor musunuz mu? Size samimi söylüyorum. Şehit dünyada aldığı nefesi cennette veriyor.